Eşe dosta selam. İnandığım doğruların adamı oldum. Böyle yaşadım. Karınca kararınca bu doğruların savaşını daha çok sanatımda yapmaya çalıştım. Kursağıma hakkım olmayan bir tek kuruş dahi girmemiştir.
Orhan abinin tipik özelliği çok dürüst bir insan olmasıydı. Abidevi bir karakteri vardı. Katiyen ona yalan söyletemezdiniz. Mümkün değil. Bir de katiyen namus dışı herhangi bir iş yaptıramazdınız. Mümkün değil.
Çaresizlik veyahut da bir çocuğunun bir isteğini yapamamanın verdiği o sıkıntıyı yıllar sonra hep yaşadım. Yani onu gördüm, anladım. Siz o tarihlerde tabii anlamıyorsunuz ama babanızın en azından bunu gerçekleştirmek için gecesini gündüzüne katarak uğraştığını biliyorsunuz.
Asıl adı Mehmet Raşit Öğütçü olan Orhan Kemal, on beş Eylül bin dokuz yüz on dörtte Adana'nın Ceyhan ilçesinde dünyaya gelir. Babası siyasal nedenlerle bin dokuz yüz otuz birde Suriye'ye kaçınca orta öğrenimini yarıda bırakarak ailesiyle Suriye'ye gider. Bir yıl sonra tek başına Türkiye'ye dönerek çırçır fabrikalarında işçilik ve katiplik yapar. Bu yıllardaki yaşamı ileride romanlarına ve hikayelerine hayat verecek olan tecrübelerdir.
Herhangi bir insandan herhangi bir hikaye çıkarır. Ama o hikaye mutlaka iyiye doğru bir yol gösterir. Evet, durum bugün kötüdür. Ama mutlaka iyi olacaktır.
bin dokuz yüz otuz sekizde Niğde'de askerliğini yaparken Maxim Gorki ve Nazım Hikmet kitaplarını okumak, yabancı rejimler lehinde propaganda ve isyana muharrik suçundan beş yıl hapis cezasına mahkum edilir. bin dokuz yüz kırkta Bursa cezaevinde tanıştığı Nazım Hikmet'in toplumcu görüşlerinden etkilenir. Bu tanışma onun sanat yaşamının belirginleşmesinde bir dönüm noktası olur.
Kendini çok büyük şair falan gördüğü bir şiirini okuyor. Nazım Hikmet'in ifadesi şu, berbat diyor. İkincisini okuyor, çok kötü diyor. Çok iddialı olduğu bir üçüncüyü okuyor. Artık Nazım Hikmet isyan eder hale gelmiş. Kardeşim diyor, inanmadığın şeyleri niye yazıyorsun?
Benimle inceden inceye uğraşıyordu. O kadar ki yarı aydınlığımdan yahut küçük burjuvalığımdan gelen vıdı vıdıcı tabiatımla bir takım huy ve telakkilerime varana kadar her şeyimle.
Nazım Hikmet'le tanıştıktan sonra ufku olduğu gibi değişmiştir ve Nazım Hikmet demiştir ki sen şiiri bırak, hikaye yaz.
Ben diyor sana işte tarih, sosyoloji, felsefe, psikoloji, Fransızca her türlü dersi vermeye hazırım. Sen de çalışmaya hazır mısın? Yani orada yapacak başka ne var ki? Bir şey yok. Ve e, bir öğretmen-öğrenci ilişkisi ya da usta-çırak ilişkisi bu iki kişiyi daha da yakınlaştırıyor. Ve babam çok e, iyi tanıdığı çevrelerden konuları seçiyor. Yani o döneme kadar işte avarelik yapmış, gençlik yıllarında bir sürü maceralar yaşamış, Beyrut'a gitmiş, dönmüş, futbolculuk hayatı var, fabrikalarda çalışmış. Bunların hepsini ona bir malzeme olarak, bir öykü konusu, bir roman konusu olarak dönmeye başlıyor.
Orhan Kemal maddi anlamda sıkıntılı bir hayatın sahibidir. bin dokuz yüz elli birde İstanbul'a yerleşmeden önce birçok şehirde muhtelif işlerde çalışarak hayatını idame ettirmeye çalışır. İstanbul'a geldikten sonra geçimini yazarlıkla sağlar.
Ben Orhan Kemal'i bin dokuz yüz elli ikide tanıdım. O dönemin zor şartları içinde kalemiyle geçinmek hakikaten bir mucizeydi.
Islak kirpikleriyle gece yarısından sonraki İstanbul'a dalgın dalgın baktı. Evet, büyük, güzel, çok güzel bir şehirdi İstanbul. Uçurum kenarlarında bitmiş göz alıcı çiçekler gibi. İnsanı kendine çekiyor, sonra da uçuruma yuvarlanışına sadece bakıyordu. Orhan Kemal, Kötü Yol.
Her şeyi tadında tuzunda kullanmıştır. Bunu şu anlamda kullanıyorum. En iyi yemeği yaparsınız, tuzunu biraz kaçırırsınız. Şimdi bütün emekleriniz boşa gider. Dolayısıyla neyi, nerede, ne kadar alacaksınız, anlattığınızdan varılan sonuç ne olacak?
Çağdaş Türkiye Edebiyatı'nda özgün bir yeri olan Orhan Kemal, toplumsal yaşamımızın değişim dönemlerini gerçekçi bir biçimde yapıtlarında dile getirmiştir.
Eserleriyle edebiyatımıza olduğu kadar sinema ve dizi sektöründe de uyarlama çalışmalarıyla adından çok söz ettirmektedir. Toplumsal anlamda hafızayı canlı tutmak anlamında önemli olan bu eserler çeşitli dönemlerde izleyicilerle buluşturulmuştur. Murtaza, Baba Evi, yetmiş ikinci Koğuş, Hanımın Çiftliği bunlardan birkaçıdır.
Hanımın çiftliğinde de bu şey devamlı işlenmektedir. Yani adaletsiz ortamın kimin lehine, kimin aleyhine nasıl işlediği.
Bir zamanlar sana bir söz vermiştim. Kimseler üzemeyecekti seni. Herkes saygı duyacaktı sana. Herkes imrenecekti.
Biliyorsunuz yetmiş ikinci koğuş Yeditepe'de tefrika edildi. Bir hapishanenin koğuşunda geçen Adem Babalar koğuşudur.
Kaptan, seni idareden çağırıyorlar.
Fatma, Bandırmalıymış.
Konya'da ne haltlar karıştırdın da buraya naklettiler seni?
Ben bir şey yapmadım abla.
Bir hatamız olduysa affola.
Biz insanız. Bizde çıkar düşüncesi vardır. Bizde eşitlik düşüncesi vardır. Bizde düşmanlık düşüncesi vardır. Bütün insani düşünceler hepimizde ayrı ayrı yaşar. yetmiş ikinci koğuşta Orhan Kemal bunu açık seçik tipler halinde ortaya koymuştur.
Bu işin çok büyük uzmanları da bir kitabın her sayfasının tıpatıp bir film veya dizi yapılamayacağını hep söylerler. Ee, genişletilecektir, tamam, ama belli bir mantık silsilesinde gitmesinde her zaman e, fayda var.
Cihangir'deki Orhan Kemal Müzesi ve bin dokuz yüz yetmiş ikiden bu yana verilen Orhan Kemal Roman Armağanı, usta yazarın anısını yaşatıyor.
Babam bin dokuz yüz yetmiş yılında e, vefat ettikten sonra dostları, ailesi hep böyle bir müze, müze ev açılmasını çok istiyorlardı. Ama tabii bu imkanların el verdiği ölçüsünde olacak bir şey. Ancak iki bin yılında böyle bir şansa sahip olduk.
Türk milleti hakikaten bahtiyardır. Çünkü Orhan Kemal gibi bir yazarı vardır. Hani hangi düşüncede olursanız olun, hangi fikri savunursanız savunun ama Orhan Kemal'den bir parçayı mutlaka almak mecburiyetindesiniz. Orhan Kemal de esas insandır. İnsanın iç dramıdır. İnsanın toplumsal savaşıdır. Orhan Kemal bununla vardır zaten.
İşte Asaf Çiğiltepe'nin de bir sözü var. Biz daha diyor uykudayken Orhan Kemal çok şeyi zaten yazdı, başardı diyor.